Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz videoya. Bugünkü videomuzda denemelerden devam edeceğiz. on beşinci ve on altıncı denememizi bu videomuzda beraber çözeceğiz. Ee, videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak destek olabilirseniz çok mutlu olurum. Ee, denemeye başlıyorum. Birinci sorumuz bir ısı sıcaklık sorusu. Grafiğimiz var. üç tane grafiğimiz var. Sıcaklık zaman grafikleri. Şimdi özdeş, özdeş ısıtıcılarla ısıtılan aynı maddeden yapılmış. Şurası önemli bizim için. Özdeş ısıtıcı ve aynı madde olması bizim için önemli. Yapılmış ve aynı ortamda bulunan X, Y, Z cisimlerinin sıcaklık zaman grafikleri şekildeki gibidir demiş. Buna göre diyor cisimlerin kütleleri M X, M Y, M Z arasındaki ilişki nasıldır? Şimdi şurası önemli dedim. Burası neden önemli? Özdeş ısıtıcıların olması. Bu bana neyi veriyor? Isıyı veriyor. Yani Q ısı enerjisini veriyor. Aynı maddeden yapılması ise bunların neyini veriyor? C'sini, yani öz ısılarını bana veriyor. Şimdi üç içinde tekrarlarsam eğer şurası iki T olduğu için ben buna iki Q derim. Burası aynı şekilde iki T olduğu için aynı şekilde iki Q derim. Şurası üç T olduğu için zaman olarak üç T olduğu için bana da üç Q diyebilirim. Şimdi X için yapacak olursam eğer şuraya yapalım hemen. X, eş, X için yapacak olursam eğer e, formülümüz neydi? Önce formülümüzü yazalım ısı için. Q eşittir M çarpı C çarpı delta T'ydi. Kel Macit hatırlayın. X için yapıyorum. Enerjim, ısı enerjim ne kadar? iki Q kadar eşittir M X çarpı aynı madde olduğu için hepsine ben C dedim. C olsun hepsi. Çarpı sıcaklık değişimi şimdi T'den nereye çıkmış? üç T'ye çıkmış. Yani sıcaklık değişimi ne olur buradan? iki T olur diyebilirim. O zaman şuraya da iki T yazdım. Aynı şekilde o zaman e, M X'i bulalım. M X buradan ne olur? Şu ikiler sadeleşecek. Şu iki ve şu iki sadeleşecek. Ne olacak? Q bölü C çarpı T olacak. Yani katsayı olarak bir. Y için bakacak olursam eğer Y'nin ısısı ne kadardı? Isı enerjisi iki Q'ydu aynı şekilde. iki Q eşittir M Y çarpı ısı sahasına C demiştik. Sıcaklık değişimi iki T'den üç T'ye, yani dikkat ederseniz şuraya ne kadar değişti? T kadar sıcaklığı değişti. M Y çarpı C çarpı T dersem eğer buradan M Y için ne derim? Aynı şekilde işlemimizi yaparsak Q iki Q bölü C çarpı T diyebilirim. Yani katsayı olarak iki. Z için bakacak olursam Z'nin ısısı ne kadardı? üç Q idi, eşittir M Z çarpı C çarpı sıcaklığı ne kadar değişti? sıfırdan üç T'ye, yani üç T kadar üç T kadar değişti. Bu da ne olur? M Z'yi eğer çekecek olursam eğer şu üçler sadeleşecek. Ne olacak? Q bölü C çarpı T olacak. Şimdi şuraya baktığım zaman bunun katsayısı kaçtı? Katsayı olarak bir idi. Bunun katsayısı katsayı olarak iki. Bunun katsayısı katsayı olarak bir. O zaman ne derim? Y hepsinden büyük derim. Yani M Y büyüktür. X ve Z katsayı olarak bir oldukları için M X eşittir M Z diyebilirim. Bu da ne olur? Denizli seçeneği doğru olarak karşıma çıkar.
Şurası önemli, dediğim gibi şurayı tekrar söylüyorum. Özdeş ısıtıcı kelimesinin geçtiği yerde şunun zaman zaman kısmının ısı enerjisi olarak alınabileceğini aklınıza tutmanız yeterli. Geçtim ikinci soruma. Bir enerji sorusu. Kütleleri M ve iki M olan X ve Y cisimleri H ve iki H yüksekliğinden serbest bırakılıyor. Serbest bırakılıyor. Yani hızları, ilk hızları yok, sıfır. Yere E X ve E Y kinetik enerjileriyle çarpıyorlar. Şunu biliyorum ben, başlangıçtaki potansiyel enerji, yani yukarıda durdukları için potansiyel enerji yere çarptığı anda neye dönüşecek? Kinetik enerjiye. Yani başlangıçtaki potansiyel enerji eşittir. Nereye dönüşecek? Kinetik enerjiye dönüşecek. Buna göre diyor E X ve E Y arasındaki ilişki. O zaman E X için yapacak olursam eğer, E X için yapalım. Kütlesi M, M çarpı G çarpı ne olur? H olur. Y için yapacak olursam Y eşittir. Kütlesi iki M idi. iki M çarpı G çarpı yüksekliğimiz iki H. E, bunun oranını istiyor benden. Ben bunları taraf tarafa eğer oranlarsam ne olur? Şu M G H'lar, M G H'lar sadeleşir. Geriye bir bölü dört gibi bir oran, yani Adana seçeneği karşıma çıkar. Basit bir soruydu. Geçtim üçüncü soruma. Bir basınç kuvveti sorusu. Şekildeki kabın K ve L yüzeylerinin kesit alanları sırasıyla S ve iki S. Ve bu yüzeylerin orta noktalarının, şurası önemli, orta noktalarının su yüzeyine uzaklığı üç H ve H'tır. Orta noktası demesi önemli, yoksa demeseydi biliyorsunuz ki yan yüzeyde etki ettiği zaman basınç kuvvetini alırken yan yüzeyin yarısını yüksekliğini alıyorduk. Burada direkt hazır vermiş. K yüzeyine etki eden sıvı basınç kuvveti F K, L yüzeyine etki eden sıvı basınç kuvveti F L olduğuna göre F K bölü F L oranını benden istiyor. F K'ya bakalım önce. F K kaldırma kuvvet, e, basınç kuvveti. K'nın yüzeye uzaklığı şurası üç H. Biliyorsunuz basınç kuvveti formülümüzü yazalım önce. Neydi? H çarpı D çarpı G çarpı S. Şurası neydi? Basınç çarpı yüzey alanıydı. Şimdi H'ımız üç H. üç H çarpı aynı sıvı olduğu için ben tüm sıvıya D demek istiyorum. D çarpı G çarpı yüzeyim ne bu sefer? S. L için yapalım. F L eşittir. Yüksekliğim ne? H çarpı sıvının aynı sıvı olduğu için, ikisi de aynı sıvıda oldukları için D D dedim. Çarpı G çarpı yüzey alanımız bu sefer ne? L'nin yüzey alanı iki S vermiş bana. Bunu oranlayacağım ben. Oran istediği için benden F K bölü F L oranını şu H, D, G, S'ler sadeleşecek. H, D, G, S'ler sadeleşecek. Yukarıda ne kaldı? üç. Aşağıda ne kaldı? iki. O zaman üç bölü iki yani Edirne seçeneği doğru olur. Şunu unutmayın. Ee, basınç kuvveti basınç. Şurası basınç. Şurası basınç. Basınç çarpı e, yüzey alanı olarak, yani F eşittir P çarpı S olarak aklınızda tutabilirsiniz. Basıncı bulduktan sonra yüzeyle çarptığınız zaman direkt basınç kuvvetini bulmuş oluyoruz.
Geçtim dördüncü soruma, bir optik gölge sorusu. K bir ve K iki noktasal ışık kaynakları yardımıyla saydam olmayan cisim perde ön, perdede gölge ve yarı gölgeyi oluşturuyor. Perdedeki yarı gölgenin alanını büyütmek için şurasını alalım şöyle. Per, yarı gölgenin alanını büyütmek için hangileri yapılmalıdır? Önce ne yapıyoruz biz? Önce ışınlarımı çiziyorduk. Üstünden ve altından şöyle çizdim. Şurada bir K bir ışık kaynağının gölgesi oldu. Farklı bir renkle de şu K için yapalım. Şurası da şöyle ve üstten çizersem de bir alttan bir üstten çiziyorduk, hatırlayın. Şöyle geldiğim zaman şurası neydi? Şurası kesiştiği için şurası tam gölgeydi. Diğer yerler şunlar, şu ikisi neydi? Yarı gölge. Bizim amacımız bunu arttırmak. Yarı gölgenin alanını arttırmak. Bakalım hangisini yaparsak ne olur? K bir ışık kaynağını bir yönünde hareket ettirmek. Şimdi K bir ışık kaynağını buradan alıp atıyorum şuraya şuraya aldığım zaman, bir de şunu unutmayın. Işık kaynağı şöyle yapalım. Işık engelden engelden uzaklaşırsa uzaklaşırsa ne olur? Gölgenin alanı küçülürdü. Burada ayrıca şöyle bir şey var. K bir ışık kaynağını gölge alanı küçülür. Ama burada K bir ışık kaynağı şuraya geldiği zaman şu, dikkat edin, kırmızı olan bölge nereye gidiyor? Alt tarafa. Yani daha şöyle çizecek olursak eğer şöyle hafiften şöyle çizersem eğer şu şekilde aşağıya geliyor. Yani şuradaki tam gölge alanı nereye dönüyor? Yarı gölgeye dönüyor. Yarı gölgeye döndüğü için şuradaki tam gölge alanı azalıp yarı gölge alanı artacak. Bizim için yarı gölgenin alanının büyümesi yeterli idi. O zaman bir doğru kabul edebiliriz. K iki ışık kaynağını üç yönünde, K iki ışık kaynağını üç yönünde hareket ettirmek. Şimdi burada söylediğim şey, ışık kaynağı engelden uzaklaşırsa ne demiştik? Gölge, gölgesi hangi gölgeyi oluşturuyorsa oluştursun gölgesi azalır. Şimdi ışık kaynağı engelden uzaklaşırsa ama aynı düzlemde uzaklaşırsa gölgenin alanı azalır. Bu aynı düzlemde uzaklaştığı için mesela K ikiyi şuraya getirdiğimizi düşünelim. K ikiden şuraya çizecek olursan eğer şuraya dikkat et. Şurası alt tarafı aynı kalacak. Şu üstteki mavi yer nereye düştü? Yeşil kısma düştü. Yani şuraya düştü. Yeşil kısma düştüğü için ve K iki ışık kaynağı engelden uzaklaştığı için gölgesi ne yapar? Azalır. Bizim için artması gerekiyordu. K bir ışık kaynağını iki yönde hareket ettirmek. Aynı şekilde K bir ışık kaynağını ben buraya alırsam engele yaklaşmış olacak. Engele yaklaşırsa eğer gölgesinin alanı büyür. Hem e, burada şu kırmızı olan bölge ne olacak? Kırmızı olan bölge daha çok büyüyecek ve yarı gölgenin alanını büyütmüş olacağız. Yani bir ve üç Edirne seçeneği doğru. Şu özelliği unutmayın. Işık kaynağı engelden uzaklaşırsa gölgenin alanı azalır. Eğer yaklaşırsa da gölgenin alanı ne yapar? Artar diyebiliriz.
Evet, dördüncü soruyu da hallettikten sonra beşinci soruma geçiyorum. Denemenin beşinci sorusu. Bir lamba parlaklığı sorusu. Şimdi özdeş lambalarla kurulu şekildeki devrede K lambasının parlaklığı X anahtarı açıkken P bir, kapalı iken P ikiymiş. Buna göre P bir bölü P iki oranını benden istiyor. Şimdi burada e, parlaklık oranını istediği için benden e, normalde parlaklıkları sıralamasını istedikleri zaman ya potansiyel farkına bakarım ya da akımına bakarım özdeş lamba oldukları zaman. Burada parlaklıkları oranını istediği için benden mecburen P eşittir neydi? V kare bölü R oranını uygulamam gerekiyor. Şimdi burada K anahtarı, X anahtarı açık olduğu zaman, şimdi şuraya dikkat ettiğim zaman özdeş lambalar olduğu için şunlar R, R olacak. Yani şu tarafa bu da R olacak tabi. Şu da R olacak direnci. Bunların şurası üreticinin potansiyel farkına V dersem eğer şuranın toplamı V olması gerekiyor. E, o zaman şuraya ikisine birden yani ayrı ayrı ne olur? V bölü üç, üç lamba var. üçe böleceğiz. V bölü üç. iki katı olacak şu ikisinin potansiyel farkının iki katı olacak şurası akımdan dolayı. Akım parçalanacağı için bu tarafa geldiği zaman ne olacak o zaman burası? iki V bölü üç olacak. K'nın parlaklığı bu şekilde. Anahtar açık olduğu zaman. Peki anahtarı kapattığımız zaman, şu anahtarı kapattığımızı düşünelim. Anahtar kapandı. E, kaç tane lamba oldu o zaman? Şurada, şurada üç tane lamba oldu. Burada bir tane vardı. dört. O zaman ne olacak? V bölü dört. O zaman hepsi ne oldu? V bölü dört, V bölü dört, V bölü dört. Yine aynı şekilde şu üç kol burada birleştiği için yani üç katı olacak. V bölü dördün üç katı ne olacak? üç V bölü dört. Bu X açık iken bu da X kapalı olduğu zaman. Yine aynı şekilde benden P kare bölü V kare bölü R istediği için önce P bire bakalım. P bir eşittir. Ne olacak? Şu iki V bölü üçün karesi bölü R olacak. Yani şu olacak. iki V bölü üçün karesi bölü R'den ne olur? dört V kare bölü dokuz R olarak alabiliriz. Yani dört bölü dokuz olarak pratik olarak söyleyebiliriz. P ikiye gelecek olursam eğer P iki eşittir. Ne alacak? V kare üç V bölü dördün karesi, yani üç V bölü dördün karesi bölü R olacak. Bu da pratik olarak ne olacak? dokuz V kare bölü on altı R olarak alacağız. Bunları taraf tarafa oranladığımız zaman, yani P bir bölü P iki istediği için ben de şu ikisini taraf tarafa oranladım. Şu V kare R, V kare R'ler sadeleşecek. dört bölü dokuz çarpı ne olacak? on altı bölü dokuzdan ne olacak? altmış dört bölü seksen bir olarak almamız gerekiyor.
Bu şekilde. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. Eğer sıralamalarını isteseydi, yani hangisi daha parlak yanar deseydi direkt potansiyellerinden karşılaştırarak yapabilirdik. Ama benden direkt parlaklık oranı istediği için ne olacak? P eşittir. Yani P parlaklık güçtür. V kare bölü R formülünden teker teker potansiyel farklarını bulduktan sonra oranlama yapmamız gerekiyor. Dedikten sonra altıncı soruma geçtim. Sabit basınç ve sıcaklıkta öz kütle için. Şimdi sabit basınç ve sıcaklıkta öz kütle için e, hangileri doğrudur? Şu durumda öz kütle yani D sabit kalması gerekiyor. Değişmez. Aynı maddeden bir kilogram yerine iki kilogram almak öz kütleyi arttırır demiş. Ee, öz kütle artmaz. Yani bir kilogram kütlesi artarsa eğer hacmi de artar bundan beraber. Hacmi arttığı için yoğunluk ya da öz kütlesi sabit kalması gerekiyor. Aynı maddeden bir litre yerine iki litre, aynı mantık, öz kütleyi azaltır demiş. Hayır, bu ikisi sabit. Maddeler için ayırt edici bir özelliktir. Öz kütle bir şeyin başına öz geliyorsa zaten bu nedir? Ayırt edici bir özellik olduğunu söylemiştik daha önce. Evet, Bolu seçeneği doğru olarak karşımıza çıkar. Geldim denemenin on beşinci denemenin son sorusuna. Yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur diyor. Sesin frekansı arttıkça hızı da artar. Ee, bir dalganın hızı yani V kime bağlıydı? V sadece ve sadece ortama bağlı. Ortam değişmediği sürece sesin ya da bir dalganın hızı değişmez. O zaman hızı artar demiş, hızı artmaz. Hangisi doğrudur demiş. Ee, bu yanlış oldu. Sesin genliği arttıkça şiddeti de artar. E, sesin genliği ne demiştik? Şöyle bir dalga çizecek olursak eğer şu şekilde. Sesin genliğine şurasına şu Y olarak genlik olarak söylemiştik. Aynı şekilde şurası. Burası arttığı zaman dikkat edin daha büyük bir dalga oluşuyor ve daha şiddetli bir ses meydana geliyor. Yani doğrudur. Kaynaktan uzaklaştıkça sesin şiddeti azalır. Bu biliyoruz. Günlük hayatta da her zaman kullandığımız şeylerden bir tanesi. Ne kadar yakın, bir ses kaynağına ne kadar yakın olursan o kadar fazla duyarsın. Ne kadar uzak olursan o kadar az duyarsın. Bu da sesin şiddetini söyleyebilir. Yani iki ve üç doğru olarak karşımıza çıkar. Evet, on beşinci denememiz bitti. on altıncı denememize geçebiliriz. Evet, birinci sorumuza bakacak olursak eğer, bir miktar buz içinde su bulunan bir kaba atıldıktan bir süre sonra, şurası önemli, bir süre sonra, bir süre sonra erimeye başlıyormuş. Hemen erimiyor. Bir süre sonra bekliyor yani. Buna göre diyor hangileri doğrudur? Şimdi buzun başlangıçtaki sıcaklığı sıfır santigrat dereceydi. Şimdi bu olsaydı eğer, yani sıfır santigrat derece biliyoruz ki sıfır santigrat derece hem suyun suyun eri, donma noktası hem de buzun Buzun neydi? Erime. Erime noktası idi. O zaman sıfır santigrat derece olsa şöyle bir bir süre sonra kelimesi geçebilir mi? Geçemez. Hemen erimeye başlar. Yani direkt sıfır santigrat dereceden hemen direkt e, artı bir artı iki diye şey yaparak buz ne olacak? Erimeye başlayacak. Hemen erimeye başlar. O zaman bu yanlış olur. Buzun başlangıçtaki sıcaklığı sıfır santigrat derecenin altındadır. E, sıfır santigrat derecede erimesi gerekiyor. Yani şu grafiğimizi çizecek olursak eğer neydi? sıfır santigrat derece şurasıydı. Nerede eriyecek buz? Şu kısımda eriyecek. O zaman bir sürenin geçmesi için eksi x santigrat derece dersek eğer şuraya dikkat edin. Buradan sıfıra gelene kadar zaten belirli bir t süre geçmesi gerekiyor ki şurada ne olacak? Hal değişimi. Hal değişimi yani erime olayı gerçekleşsin. Bir süre beklediği için sıfır santigrat derecenin altında olması gerekiyor. Önce sıfıra çıkacak, ondan sonra sıfırdan sonra erimeye başlayacak. Suyun ilk sıcaklığı sıfır santigrat derecedir diyor. E, suyun ilk sıcaklığı sıfır santigrat derece olsaydı eğer buz eriyemezdi, su donardı. Yani tam tersi olurdu. Yani Bolu seçeneği yalnız iki olarak karşımıza çıkıyor. Evet, ikinci soruma geçtim. Bir yük alışverişi. Yarıçapları R ve iki R olan K ve L kürelerinin yükleri dört K, dört Q ve eksi on Q'dur. X anahtarı kapalı, kapatıldıktan yük hareketi için hangisi doğrudur diyor. Şimdi K için yapalım. Ne yapalım? Şuraya yapalım. Q, K'nın son yükü neydi? Toplam yük bölü toplam yarıçaptı. Şuraya yazalım hatta onu da. Q üstü eşittir Q toplam bölü R toplam. Bu sabitti. Çarpı kimi istiyorsam X için R X, Y için R Y, hangisini istiyorsa bundan çarpıyorduk. Şurası önemli. Toplam yük bölü toplam yarıçap çarpı kimin yarıçapı, kimin yükünü istiyorsak ondan onun yarıçapıyla çarpıyoruz. E, K istemiş burada. Toplam yüküm ne benim? Şuna toplarsam eğer eksi altı Q olarak görebiliyorum. Bölü toplam yarıçapım R üç iki R ne yapar? üç R yapar. K istediği için R buradan ne olur? Eksi iki Q olarak eksi iki Q olarak görebiliyorum. L için yapalım. Q L şuraya yapalım. Q L üstü eşittir. Gene eksi altı Q bölü üç R çarpı iki R'den ne olacak bu sefer? Burası da eksi dört Q olarak söyleyebilirim. Şuraya yazalım gene. Q, K, Q, L. K neydi başlangıçta? dört Q'ydu. Bu neydi? Eksi on Q idi. Son durumda ne oldu? Son durumda ne oldu? K'nın yükü eksi iki Q, L'nin yükü eksi dört Q oldu. Şimdi burada e, Eksi yüklerin yani elektronların hareket ettiğini bilmemiz gerekiyor. O zaman baktığın zaman K'nın yükü dört artı dörtten eksi ikiye düşmüş. Nasıl düşer? Eğer bir eksi durum bana gelirse eğer, yani yüke gelirse ne yapar? Düşer. Ne kadar düşmüş peki? altı kadar düşmüş. Zaten şuna dikkat ederseniz eksi on tane elektronu varmış. dört tane elektronu kalmış. E, geri kalan altı tane elektronu nereye gitti? Eksi altı Q nereye gitti? Bu eksi altı Q kaybetti. Bu da eksi altı Q kazandı. Yani L'den K'ya, buradan buraya yük alışverişi oldu. Ne kadar? Eksi altı Q kadar oldu. Yani L'den K'ya eksi altı Q kadar yük alışverişi, yük akışı olmuş olur. Dedikten sonra üçüncü soruma geçiyorum. Bir eşleştirme sorusu. Yukarıda bazı temel büyüklükler ve büyüklüklere karşılık gelen birimler verilmiştir diyor. Buna göre diyor büyüklüklerle birimlerin doğru eşleştirilmesi hangisidir diyor. Şimdi şunu biliyorum. Uzunluk, uzunluğun birimi neydi? Metreydi. Şunu şununla eşleştirebilirim. Kütle birimi neydi? Kütlenin birimi de gram olduğunu biliyorum. Aynı şekilde zamanın biriminin de saniye olduğunu biliyorum. Basit bir soru. Direkt Bolu seçeneğini işaretleyebiliriz. Geldim dördüncü soruma. Şekildeki yatay K L M N yolunun sadece L M, yani şurası sürtünmeli ve sürtünme kuvvetinin değeri şurada F S eşittir altı Newton'muş. K N yolu boyunca F kuvvetinin yaptığı iş W olduğuna göre diyor bu yolda ısıya dönüşen enerji kaç W'dur? Isıya dönüşen enerji nerede olur? Sürtünme kuvvetinden dolayı L ile N arasında olur. Yani tüm yol boyunca yapılan iş W ise L, N, L M arasında yapılan iş nedir diye sorabilir bana aslında. Şimdi şurası önemli benim için. F kuvvetinin yaptığı iş. Yani şunu yapmayın. F burada yirmi. Bu altı çıkartayım bulayım değil. Bütün yol için. F kuvvetinin yaptığı iş. Yani net kuvveti sorsaydı bana net kuvvetin yaptığı iş bu kadardır deseydi eğer şunu çıkartmam gerekebilirdi. Ama söylemediği için direkt F kuvvetinin yaptığı işi bulabilirim. Yani W'ymuş eşittir. Bu arada iş eşittir neydi? F çarpı X idi. F çarpı X'ten ne olacak? Kuvvetim yirmi Newton sabit F kuvvetini sorduğu için çarpı yolum ne kadar olacak? dört, sekiz ne kadar olacak? on iki. üç tane dört metre olduğu için on iki metre. Buradan ne olur? iki yüz kırk jüllük bir enerji ya da iş e, yapmış olurum. Bu bu kadarmış.
Gelelim L ile M arasında sürtünme kuvveti ısıya dönüşen enerji, yani sürtünme kuvvetinin yaptığı işe bakalım. Bilmiyorum, W S dedim eşittir. Ne olacak? F S sürtünme kuvveti olduğu için ısıya bir enerji dönüşecek çarpı X diyeceğim. Eşittir. Sürtünme kuvveti ne kadardı? altı Newton'du. Çarpı yolumuz L N arasındaki yolumuz ne kadar? dört metre. Yani ısıya dönüşen enerji ne olacak? yirmi dört Joule olacak. Dikkat ederseniz şu şunun kaç katı? Tam olarak on katı. Çarpı on katı. O zaman ne olacak? Burası W ise burası ne olacak? W bölü on olarak, yani bir bölü on olarak söyleyebilirim. Yani Edirne seçeneği doğru olur. Dedikten sonra şöyle beşinci sorumuzla devam edelim. Evet, K ve L. Şöyle yapalım. K ve L trenleri şekildeki konumda konumlarından V K V L hızları ile geçip tünele aynı anda giriyorlarmış. Trenler tüneli aynı anda terk ettikleri, bak şurası önemli. Aynı anda giriyorlar. Trenler tüneli aynı anda terk ediyorlar. Hangisi kesinlikle doğrudur? Şimdi aynı anda girmesi için şuraya dikkat et. Şuranın yolu iki x, şuranın yolu üç x. O zaman V K eşittir iki V, V L eşittir üç V diyebilirim. Aynı anda girdikleri için iki x yolunu iki V ile üç x yolunu da üç V ile alması gerekiyor. Trenlerin hızlarını bulduk. Aynı anda terk ediyorlarmış. O zaman K treni şuraya geldikten sonra terk etmesi için hem tünelin boyunu hem de kendi boyunu. Yani şöyle dikkat ederseniz eğer trenin şuraya geldiğini varsayarsak eğer, aynen ister ön tarafını al ister arka tarafını al. Ön tarafına bakacak olursan eğer tünelin boyunu aldı. Bir de ne yaptı? Kendi boyunu aldı. Aynı şekilde L treni içinde. L treni buraya geldiği zaman terk etmesi için arkasından çıkması gerekiyor. Ön tarafına bakıyorum. Hem tünelin boyunu aldı hem de kendi boyunu aldı. Şimdi K için yapacak olursam o zaman yol olarak ne alacak? L K. K trenin boyu artı bir de ne olacak? Tünelin boyu L'ymiş. Eşittir iki V çarpı T olarak söyleyebilirim. L için yapalım aynı şeyi. O zaman L, L artı tünelin boyuydu. L eşittir üç V çarpı T idi. Şimdi bunları taraf tarafa eğer çözer, ortak çözüm yaparsak eğer, yani şurayı ben üç ile burayı da iki ile çarpıp işlem yaparsam eğer, yani eşitlersem birbirine ne olacak? Şurayı eşitleyelim hatta. Şunlar çarpılacak, şunlar çarpılacak. Çünkü burası altı V T olacak, burası da altı V T olacak. O zaman üç L K artı üç L eşit olacak iki L L tren, treni artı iki L olarak karşımıza çıkacak. Daha sonra devam ediyorum. Şunu, şu iki L'yi bu tarafa attım.
Yani ne oldu? Şöyle düzenleyelim. iki L L eşittir üç L K artı L olarak şöyle bir denklemi el, elde edeceğim. Şimdi buna göre yorumlayabiliriz. L trenin boyu K treninden daha büyüktür. Şimdi L treninin boyuna bakacak olursam eğer şuna K trenine şuna bir L diyelim. Ya da bir, yarım L de diyebilirsin, fark etmez. Şuna bir L dersem eğer şurası ne oldu? üç L artı L dört L. Burası ne oldu? dört L eşittir iki L oldu. O zaman ne oldu? Bunun boyu iki L olduğunu söyleyebilirim. Yani burası kesin. L treninin boyu K treninin boyundan uzun olduğu kesin. L treninin boyu tünelinkinden daha büyüktür. Şimdi L treni ile tünelin boyuna L demiştik. Şimdi şuradaki K trenin boyuna göre değişir. Buna ben bir değil de atıyorum bir bölü ne dedim? altı derim. bir bölü dokuz derim. bir bölü üç derim. Buna göre değişir. Bunu kesinlikle tam olarak bilemem. Kesinlik istediği için. Ama olabilir de. K treninin boyu tünelinkinden daha büyüktür. Şimdi aynı şekilde K trenin boyu tünelinden büyük olabilir de olmayabilir. Dediğim gibi bir bölü üç dersem eğer küçük olmuş olur. Değer verirseniz eğer küçük olduğu durumlarda ortaya çıkacak. Yani iki ve üç e, kesinlik yok. Olabilir, olmayabilir. Kesinlik yok ama birinci durum kesinlikle doğrudur. Yani Adana seçeneğini işaretleyebiliriz. Dedikten sonra geldim altıncı soruma. altıncı sorum sıvılar var. K ve L cisimleri var. İçerisinde birbirine karışmayan X ve Y sıvılarının bulunduğu kaba bırakılan eşit hacimli, şurası önemli, eşit hacimli K ve L cisimleri şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre diyor hangileri doğrudur? Şimdi önce bunların yoğunluklarını bir karşılaştıralım. Yoğunluğu büyük olan madde neydi? Dipte kalırdı. Yani D Y büyüktür kim? L cismi arada kaldı. X ve Y sıvısının arasında kaldığı için X'in arasında D L büyüktür. D X büyüktür. En küçük D K olduğunu söyleyeyim. Bu şekilde bir sıralama yapabilirim. Buna göre diyor hangisi doğrudur? X sıvısının öz kütlesi X sıvısının öz kütlesi K cismininkinden büyük. X'inki K'dan büyük olduğunu şuradan zaten biliyorum. X büyüktür K. Doğru. Y sıvısının öz kütlesi L cismininkinden büyüktür. Y sıvısının öz kütlesi L cismininkinden büyüktür demiş. Şurası Y büyüktür L. Bu da bu oldu. Bu da doğru oldu. L cisminin kütlesi K cisminden büyüktür. Şimdi L cisminin kütlesi demiş. Ee, şuraya bakacak olursam L ve K. L Yani şunu şurada yapalım. D L büyüktür D K demiş bana. Şurası önemli. Eşit hacimliydi bunlar. M L bölü V dedim, eşit hacimli. İkisine de V dedim ben. Büyüktür M K bölü V dedim. Buradan da L'nin kütlesinin L'nin kütlesinin K'nın kütlesinden büyük oldu. Çünkü şunlar aynı olduğu için sadeleştirebiliriz. Götürebiliriz. Dikkate almayız. L'nin kütlesinin K'nın kütlesinden büyük olduğunu söyleyebiliriz. Ne oldu? Edirne seçeneği doğru olarak karşımıza çıktı. Geldim son soruma. Sürtünmesi önemsiz eğik düzlemdeki özdeş mıknatıslar şekildeki gibi dengededir diyor. T iki gerilmesinin olduğu ip, yani şurada bir gerilme varmış. İp kısaltılırsa, yeniden bağlanırsa T bir ve T iki nasıl değişir? Şimdi T bire baktığın zaman T bir direkt bu mıknatısların ağırlıklarının, yani şunlara G, G dersem eğer ne olacak? G sinüs alfa, G sinüs alfa, yani ikisinin toplamına, ağırlıklarının toplamına eşit olduğu için ve mıknatısların ağırlığı değişmediği için T bir ne olacak bir kere? T bir değişmeyecek. T ikiye bakacak olursam eğer şu neymiş? Bu da S. Yani bunlar birbirini ne yapması gerekiyor? Çekmesi gerekiyor. Birbirine doğru çekmesi gerekiyor. E mıknatısları ben ne kadar çekersem, yani yaklaştırırsam birbirine, o kadar çek, birbirini çekerler. O zaman ne olacak bu? T iki ip gerilmesi ne olur? Azalır. Birbirine yaklaştığı için şu alttaki mıknatıs üst tarafa doğru hareket etmeye başlar ya da gerilme kuvvetini azaltır. Yani deniz seçeneği doğru olarak karşımıza çıkar. Evet, dedikten sonra on beşinci ve on altıncı deneme çözümlerini beraber yaptık. Umarım faydalı olmuştur. Bu tür denemelerin devamının gelmesini istiyorsanız eğer kanalımıza abone olarak destek verebilirsiniz.